Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir FIFA yirmi iki videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugün baştan gördüğünüz üzere FIFA'da Division oynayacağız. Oynamadan önce kadroyu kısa bir göstermek istedim, yani son halini, çünkü gene önceki videodan aradan vakit geçti. Kadro şu, e, son hali şu an böyle, e, üç beş iki oynuyorum şu an. Bir daha bir kontrol edelim abi. Oynadığım taktiği. Yani ara ara farklı taktik, aynen üç beş iki. Böyle maç içinde böyle oynayacağız bu dizilişte. Formasyonları falan da YouTube'dan, başka kanallardan buldum. Ee, şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Evet, rakibimizi buldu. Bundan önce iki tane maç denedim. İkisi de yani bir tanesini kaybettim. Diğerinde abi güzel gidiyordu her şey. Bir momentum bastı. Maçın işi rengin değişti, söyleyemedim. Rakip kadro böyle. Yani kötü bir kadro değil. Çok üst düzey değil, çok kötü de değil. Zidane'ı ben beğenmiyorum FIFA'da ama gene de o da iyi kart. Ronaldo falan var, Lozano var. Fena bir kadro değil. Abi Cancelo hızlan artık ya. Lan Jesus. Niye adama dokunmadın oğlum? Üzerine gitti, geriye adım attı. Orayı statik bir daha izlerseniz. Ben üzerine koşturdum, bir daha geriye adım attı. Şu pası güzel çıkar kanka vallahi ya. Biraz daha güzel atması lazımdı. Abi niye koşmuyor Raul ya? Paslar ne Allah aşkına ya? Biraz daha düzgün paslar abi, bunlar ne? Güzel. Abi ya şu girsin mis gibi jeneriklik gol çıkaracağız burada. Şunu biraz daha güzel ver be kardeşim. Abi o şu şey abi Richarlison hatası yapıyorum. Çıkar artık pasını be. Öncesinde faul vardı da. Burada Insigne olsaydı yazardı, şu an Insigne yok. Bruno'yu şöyle. Çok bastım galiba ama. Çok bastım, bir de kötü vurdu Bruno. Ya Insigne bu tarz frikikleri atıyor da Insigne'yi şu an oynatmıyor. Ne yapıyorsun kanka sen? Allah aşkına nereye kadar ya? Dikkat abi. Lozano'yu şu üçgene attırmayalım arkaya doğru. Güzel. Son koş. Koş lan.
Ronaldo abi. Bir top daha. İçeri yine geçmiyor. Allah sabrım sınanıyor gene ama şu ana kadar çok absürt bir durum görmedim. Sadece bizim attıklarımız, yani şanssız mıyız diyeyim, ne diyelim bilmiyorum da. Vur artık, vur lan, niye ayağından açıyor? Lan vallahi gol atmayayım diye açtı lan. Mis gibi gol atacaktım, adamı pazara yolluyorum. Ya sen durumda olmam bile şey ya. Geride olmam bile utanç şeyi. Baksana abi. Ben hatalar yapıyorum ama o benden daha beter hatalar yapıyor. Ya bu zaten girmezdi muhtemelen de. Vur kafayı. Yeter be kardeşim. Şükür ya. Vallahi ikidir direkt. Şu maçı bak. Özetini kazanırsam koyarım. Muhtemelen kazandıysam ya beraber yeterse de koyarım. Çünkü bayağı güzel ataklarımız vardı. Güzel. Adam defans hatası yaptı. Cezalandıramadık. Cezalandıramadık. Çünkü bir adım daha eklemem lazım. Çok erken geliyorum. Vur lan. Bitmedi abi. Bitirme, bitirme, bitirme. Bitirme abi. Bir tane daha şut çıkaralım. Şu istatistik. Rakip quit attı. Böyle bir saçmalık görünüyor. Rakip quit attı abi. Dedi ki ayıp dedi. Bu herif oynadı dedi. Şu, şu istatistiklerden belli zaten abi. Şu istatistiklerden belli. Bu maçın özetini koyacağım. Attığımız golü falan da bir daha gösterelim. Kartlı pardon. Ben, biz hangisiydik lan? <laughs> Bu bizdik galiba. Yok o rakipmiş. Bizim şeyi gösterelim. Golümüzde. Richarlison vuruyor direkt gene. Devamında bak onu da çıkaracak herif artık bir zahmet yani çıkmadı, çıkaramadı. Abi bence devam etse ben kazanırdım normal şartlarda. Şu ilk yarıda on bir şut atmışım bakın ilk yarı sadece. İkinci yarıyı ben düşünemiyorum. Normalde bir normal maçta insan on bir şut falan anca atıyor. Ben ilk yarıda attım. Tek kale oynadık tabii. Oyun bırakmadı ama ben gene de bu maçı yani kendimi daha üstün gördüm. Kazanacağımı da düşünüyordum. Herhangi bir momentum falan olmasa muhtemelen kazanacaktım bu istatistiklerle. Bu maç böyle de gene de koyacağım. Çünkü güzel bir oynamıştık. Ee, ikinci maça geçelim. Evet, bir diğer rakibimizi buluyoruz. Bu maçı kazanmak istiyoruz abi artık. Önceki maç beraberlik oldu ama bu maçı kazanmak. Rakibin kadrosu yani bence benden bizim kadrodan kötü yani şimdi. O Lewandowski bende de vardı. S B C'ye bastım. Şu sağ kanatla oynadım. Onu da S B C'ye bastım, beğenmedim. Müller kötü. Hakim fena değil. Şu sol stoper kötü. Sol bek de kötü. Ya takım bana göre kötü bir takım. Tabii oynayış önemli. İyi olan kazansın abi. Hakkı olan kazansın.
Kral geçmeyi düşünüyor musun şu sinematiği ya? Kanat oynuyor diye bu kadar kötü olamazsın abi. Şu çalımı yiyebilirdi bu arada. Oraya okumuştum da. Adam topsuz alanda, arkasında rakip yok. Denediği çalıma bak. Şöyle pozisyonda denersin hadi. Ay, reverse elastico yaptım, yemedi ya. Yani yapmadı hareketi Ronaldo. Güzel pozisyon. Güzel gol abi. Ben gol sevinci yapmıyorum ama rakip yaparsa hepsini de yaparım, onu söyleyeyim. Öyle rakiplere gıcık olun ya. Adam geride oluyor. beş tane gol atıyorsun. Bir gol atıyor hemen sevinç falan yapıyor. Kuduruyorlar. İnşallah öyle bir herif değildir. Kick-off yemek de. Güzel. Hadi. Orada bir koşu bekliyoruz. Güzel paslaştık da bu ne abi Raul? Acil çıkman lazım. Raul'u acil çıkarman lazım. Bu maç gününde değil herhalde. Bu hareketten belli. Abi çok güzel reverse elastico artık girsin. Girsin abi. Raul atabilirdi bu arada o pozisyonlardan birini. Ya o pas atsa goldü o da. Yapacak bir şey yok, bakalım. Ya Bruno'cum izliyorsun kardeşim. İzliyorsun kardeşim. Oraya baskı yap işte ya. Adam çok gereksiz çalımlar yapıyor ama. Herif aslında bir şeyler biliyor da yani saçma yerlerde kullanıyor. Shoot cancel falan kullanıyor ama yani gereksiz yerlerde.
Ya Raul kaç artık kanka. Heh. Ben de mesela şu an çok fazla aslında geçtik lan, tamam güzel. Richarlison'a doğru Bremer yetişemez ona. Yetişti. <laughs> Yetişti abi. Şurada bir pazara yollayalım. Onu da geçemedik lan. Oğlum niye tacı atıyor ya burada? Mesela bu saçmalık ya. Sadece düz koştum, tacı attı. Uf, okumuştum bu arada. Şu abi şu Militao bu arada gerçekten çok iyi ya. Nazar değmesin herife de. Vallahi güzel. Hadi Cancelo. Yürü oğlum. Vur lan. Gol be. Kral ya. üç bir. Güzel. Üstünlüğümüz var. İlk yarıyı önde kapatıyoruz abi. Gerçekten iyi oynadık. Rakip çok uzaktan şutlar denedi. Yani şut olarak önde olabilir bizden ama yani zaten koymuş muyumdur bilmiyorum. Bugün defansta zorluk çıkardığı iddia ediliyor Ronaldo'nun. Golü tam doksana atmış kral. Bir de kaleye isabet şutu var. Bir de dışarı. İlk yarı böyleydi. Gerçi şut olarak da üstünmüşüz. Toplu oynama sadece rakip çok pas yapmayı seviyor. Yani oyuncular canım sıkıyor ama yapacak bir şey yok. Şu an kadroyu Raul'u bir çıkarmayı düşündüm ama bilmiyorum. Son falan dursun. İkinci yarı Insigne ve Felipe Anderson takviyesi yapabilirim. Dakika altmış altmış beşten sonra. Evet, ikinci yarı başladı. Güzel gidiyoruz abi. İyi gittiğimiz bir maç. Güzel. Hadi son hadi. Seni çıkartmadık, pişman etme bizi. Güzel. Aa, iyi kesti şimdi bir şey de ya. İyi müdahale. Lan o kim? Jesus aslında. Bak Insigne boş oraya atacak. Yani sen oraya öyle kendi kendine yere düşersen. Koş son koş. Güzel tek toplar. Şimdi içeriye doğru orta. Cancelo'dan önce müdahale abi. Güzel. Offside boss. Güzel. Ya. Kalede sen de rahat. Güzel. Oyuncular bir yerleşsin. Şu üç stoperde de defanstan çıkmak sıkıntı olabiliyor bazen. Hatta sıkıntı oluyor yani, olabiliyor değil. Ve güzel bir fırsat. Abi orada Richarlison'a doğru indir. Vur Richarlison. Güzel. Güzel organizasyon.
Kick-off'u yemeyelim mi? Çıksın abi çıksın. Ya da güzel. Bu da olur. Evet, oyuncu değişikliklerimiz yapıldı. Diri oyuncularımızı öyle koyduk. Felipe ile Felipe Anderson'la e, Insigne. Fark yaratabilecek oyuncular. Şimdi Kanada'dan abi. Orada Cancelo. Şu top geçse güzel olurdu. Hadi Cancelo dokun. Şurada aslında scoop turn yapmıştım da. Ne yapıyorsun oğlum? Dakika seksen olmuş. Artık maçı kazanmışız. Sen gol atman lazım. Bari bir gurur. Bir, abi bak bir şansla neyse güzel abi kazandık. Gollerimizi bir daha izleyelim. Güzel maçtı. Maçın adamı Richarlison olmuş. Bu arada bu kart hani çok pahalı. Çoğu kişi, kişi böyle ön yargıyla baktı ama Richarlison çok ayrı oluyor oyunda. Bayağı seviyorum, o yüzden yapıyorum. Şut hemen hemen yakıydı. Toplu oynumu yüzde altmış bir adamın. Sadece oradan oraya pas yapıyor. Eviriyor çeviriyor yani. Boş. Atak şeyi de yok. Şöyle bir genel olarak istatistiklere bakalım. Yani adamın yaptığı pasa bak. yüz otuz dört pas. Ne gerek var? Diğer şeyler bizde daha yüksek tabi. Gollerimize bakalım. Richarlison'un golünü izleyelim. Adamı güzel bir çalım attık ve dar açıdan ama Richarlison zaten çok iyi. Ronaldo'nun golü kick-off'tan. Ya kick-off'ları değerlendireceksin yani. Rakip de atıyor, biz de atacağız. Burada Cancelo bir sol beke göre çok ekstra bir gol. Çok güzel bir gol. Ve son olarak Richarlison'un diğer golü. Burada çok iyi gördüm. Ben aslında orada ilk Richarlison'a denedim ama sonradan Richarlison'a geldi. Bu da güzel bir organizasyon, iyi bir gol abi. Bu video bu kadardı. Daha fazla bu tarz FIFA videosu için aşağıdan like atın, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.